Efendim, yerel seçimler yaklaştıkça siyasetin tansiyonu yükselecek. Yükselmeye de başladı. AK Parti'de hafta sonu temayül yoklaması yapıldı. Adayların belirlenmesi için çalışmalar sürüyor. MHP ile seçim işbirliği nerelerde ve nasıl yapılacak? Büyükşehirler için strateji ne? Bunları konuşmak istedik. Konuğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Hasan Basri Yalçın. Hoş geldiniz Ana Haber'e.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. Şöyle seçimlerle, yerel seçimlerle başlayalım. Muhalefeti de birazdan soracağım. MHP ile seçim işbirliği netleşti mi? Hangi bölgeler öne çıkıyor? Nasıl bir strateji izlenecek? Yerel seçimdekine geçen yerel seçim 2019'da benzer bir işbirliği mi olacak? Bu konuda toplantılar başladı mı? Buyurun.
Tam da sizin söylediğiniz gibi Mehmet Akif Bey, toplantılar uzun süredir devam ediyor. Yani aslında bu toplantılarda hem seçim ittifakı meselesinin genel çatısı, hem seçimde öne çıkacak stratejilerin neler olması gibi meseleler uzun süredir partinin çeşitli kademelerinde, iki partinin çeşitli kademelerinde ele alınıyor. Ama bunun netleşmesi sanırım bu önümüzdeki hafta içerisinde gerçekleşecek gibi gözüküyor. Yani hangi şehirlerde ittifaka girilecek, hangi şehirlerde tek adayla çıkılacak veya belediye meclis üyeliklerinde ne tür yöntemler izlenecek, oralardaki ittifaklarda ne tür yöntemler izlenecek, bunların hepsi sanırım önümüzdeki hafta itibariyle şekillenecek gibi gözüküyor. Ama bu zamana kadar yapılan görüşmelerde zaten bunlar ele alınmadı değil. Ama en nihayetinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin nihai olarak oturup bu konuyla ilgili özel bazı meselelerde kararlarını netleştirmeleri gerekiyor. Ondan sonra ayrıntılar çalışılacaktır diye düşünüyoruz. Dolayısıyla aşağı yukarı bir haftalık bir süre içerisinde MHP AK Parti seçim ittifakı meselesinin ayrıntıları belli olacaktır diyebilirim.
Biz öğrenir miyiz bir hafta sonra?
Yani şöyle söyleyeyim, adaylar, net isimler vesaire üzerinden bir haftanın sonunda öğreneceğimizi düşünmüyorum. O adaylar meselesi ayrıca tartışılacak. Ama öncelikle bir anlaşmaya Cumhurbaşkanımızla MHP Genel Başkanı arasındaki bir anlaşma doğacak. Yani o bir hafta olmasa bile iki haftanın içerisinde anlaşmanın içeriği, nelerin olacağı, il ve ilçeler aşağı yukarı evet onların netleşeceğini tahmin ediyorum.
İl ve ilçeler yani konusundaki şey netleşecek.
Tabii Cumhurbaşkanımızın özellikle bu Gazze meselesi üzerinden çok yoğun bir dış politika mesaisi de var. Sanırım onunla ilgili düzenlemeler biraz bu takvimler içerisinde netleşecektir diye tahmin ediyorum.
Yani adaylarla ilgili düzenlemeler Aralık ortası gibi konuşuluyor ama öyle mi?
Aşağı yukarı öyle gözüküyor. Özellikle büyük şehirlerden başlanacağını tahmin edebiliriz. Büyük şehirler öncelikle netleşecektir. Onların da Aralık ortasını bulması öngörülüyor. Yani mesela bir önceki seçimle bir mukayese yaptığınızda, yani bir önceki yerel seçimlerle mukayese yaptığınızda ona itibarla yaklaşık 2 haftalık bir gecikmeyle bunlar ortaya çıkacak gibi duruyor. Çünkü bu sıra Gazze çok merkezde. O nedenle bu yerel seçim takvimi bir yönüyle yürüyor. Mesela biz temayül yoklamalarını pazar günü gerçekleştirdik. O çalışmalar sıkıntısız devam ediyor ama özellikle bir siyasi karara, ittifakla ilgili siyasi bir karara varılması için genel başkanlarımızın oturup bunu netleştirmesi gerekiyor ve o çerçevede onlar netleştikten sonra <clears throat> isimlerin de özellikle büyükşehir isimlerinin Aralık ayı içerisinde ben netleşeceğini tahmin ediyorum. Ama ondan sonra diğer iller ve ilçe belediyeleriyle ilgili mesele biraz Ocak ayının içerisinde daha netleşecek gibi gözüküyor.
Herkesin merak ettiği tabii İstanbul, Ankara başta olmak üzere bazı büyük şehirler. İstanbul'u birazdan özel olarak soracağım. Cumhur İttifakı'ndaki diğer bileşenlerle yerel seçimde bir ittifak, temas, görüşme söz konusu mu? Yani Yeniden Refah Partisi ile, Büyük Birlik Partisi ile, Hüdapar'la, bunlarla temas ediyor musunuz?
Öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi ile yapılan görüşmelerin netleşmesi sağlanacak. Yani görüşmeler, partiler arası görüşmeler her zaman devam ediyor. Bu ittifak en azından Cumhur İttifakı'nın paydaşları arasındaki görüşmeler <clears throat> pardon. Ama öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi ile ittifakın çerçevesi bir netleşmesi gerekiyor ki ondan sonra diğer partilerle, ittifakın paydaşları veya destekçileri olan diğer partilerle görüşmeler ondan sonra tamamlanacaktır diye tahmin ediyorum.
Ama görüşülme ihtimali var o zaman. Yani Yeniden Refah Partisi ile de Hüdapar'la da temas olabilir gibi anlıyorum.
Tabii ki yani <clears throat> biliyorsunuz genel seçimlerde de zaten bir ortaklık, resmi ittifaklar halinde olup olmadığı çok önemli değil.
Yerelde de yani.
Bir ortaklık söz konusu, o görüşmeler muhakkak bir şekilde yapılacaktır.
İstanbul en çok konuşulan şey midir genel merkezde? İstanbul ve Ankara hatta diye sorayım. Yani ve
Aslına bakarsanız genel merkezde özel meseleler çok henüz o konu çok gündemde değil. Yani evet, herkes konuşuyor. Herkesin her şehirle ilgili adayı var. Genel merkezimiz şu anda oldukça dinamik. İl, ilçe, belediye başkanı adaylarının bugünlerde genel merkeze sıkça ziyaretler yaptığını söyleyebilirim. Herkes bu çerçevede <clears throat> zaten adaylık başvuruları döneminde de yoğun bir mesai yürütüldü. Herkes bu çerçevede evet birçok Belediye için isimler konuşulur. Yani medyada nasıl konuşuluyorsa siyasetin içerisinde de bu isimler bir şekilde siyasetin kulislerinde de gündeme geliyor. Ama asıl itibariyle bugünlerde odaklandığı, genel merkezin odaklandığı gündemi soracak olursanız seçim kampanyasının boyutları, ittifakın yapısının nasıl olacağı veya seçim kampanyasında nasıl bir söylemin üretilmesi gerektiği gibi meseleler. Aslında çatı meseleleri şu anda daha fazla gündemimizde diyebilirim.
Orada nasıl bir dil var peki?
Adayların belirlenmesi için
Yani orada nasıl bir süreç takip edilecek? Biraz ipucu alabilir miyiz?
ya birçok şey tartışılıyor aslında, kampanyanın bazı kavramlarının bile oluştuğunu söyleyebilirim. Ama hani bunlar tabii ki bir kampanya tanıtım sürecinde ortaya çıkacaktır. O kampanya tanıtım sürecinde kampanyanın sloganları vesairesi her şeyi net bir şekilde ortaya çıkacak. Ama şunu söyleyebilirim, AK Parti'nin belediyecilik tarihinden, AK Parti'nin belediyecilik başarılarından ve özellikle büyük şehirlerde son 5 yıldaki hizmetlerin eksikliği üzerinden giderek bu şehirlerde AK Parti'nin tekrar vatandaşa hizmet vermesi meselesi, kentlerin yeniden inşası, kentlerdeki temel meselelerin sorunların çözülmesi gibi meseleler üzerinden konuşuluyor. Ama bir de şöyle bir boyutu var.
O zaman çok özür dilerim. Buyurun. Siz tamamlayın, sonra sorayım.
Bir de şöyle bir boyutu var. Yani bu belediye seçimlerinde vatandaşların şehirlerle kuracağı ilişki, o şehirleri sahiplenmeleriyle ilgili sahip oldukları fikirler üzerinden de oldukça yoğun çalışmalar yapıldığını söyleyeyim.
O zaman şöyle anlayabilir miyim? Bu söylediğiniz, kurduğunuz cümleler çok önemli ve kıymetli ve ipucu veren cümleler. Biz yerel seçime yerel seçim gibi gideceğiz mi? Yani bunu niye söylüyorum? 2019'da mesela BK tartışmasıyla gittik. Oradaki söylemler, dil, seçim kampanyasındaki süreç bir yerel seçim olmasından ziyade başka bir atmosfer vardı. Adaylar da kampanyalarını yüksek oranda öyle yürüttüler pek çok yerde. Bu sefer burada AK Parti'nin stratejisi bunun bir yerel seçim olduğu yönünde ve dil, söylem öyle olacak gibi anlıyorum.
Şöyle söyleyeyim, yani seçim stratejisini evet siz bir şeyin üzerine kurguluyorsunuz ama seçim atmosferine girdiğinizde o mesele bambaşka şekilde cereyan edebiliyor. Yani siyaset dediğiniz şey sadece sizin planladığınız, kurguladığınız yöntemle ilerlemiyor. Yani çünkü karşı taraf buna karşı yeni iddialar ortaya koyuyor. Siz de iddialar ortaya koymak zorunda kalıyorsunuz ve bir şekilde zaman içerisinde bu bir yerel seçim havasından genel seçim havasına evrilebilir. Ama şu an itibariyle AK Parti'nin Özellikle odaklandığı şey vatandaşa şehirlerde hizmeti geri getirmek. O şehirlerde, özellikle büyük şehirlerde, daha önce AK Parti'nin yönettiği, son dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı şehirlerde vatandaşın hizmete olan özlemini doyuracak projelerle ortaya çıkmak. Bunun bir yerel seçim olduğunu ve yerel seçime nasıl hazırlanılması gerekiyorsa o çerçevede hazırlıklar yapılıyor. Ama Türkiye'nin siyasi ortamını hepimiz biliyoruz. Yani bazen siyaset son derece sertleşebiliyor. Özellikle bazı şehirlerin kazanılıp kazanılmaması üzerinden tartışmalar yaşanmaya başladığında bu bir yerel seçimden ziyade bir genel siyasi tartışmaya dönüşebiliyor. Şimdi mesela az önceki haberde gösterdiğiniz işte Özgür Özel'in HDP'le kurmaya başladığı bir ilişki üzerinden tabii ki bu bir sadece yerel hizmetleri ilgilendiren bir tartışmanın ötesinde bir kimlik siyaseti boyutuna da taşınabiliyor. Bunlar siyasetin içerisinde var ama AK Parti'nin özelde siyasete veya bu yerel seçimlere yaklaşımı bu şehirlerde vatandaşın beklediği icraatları gerçekleştirebilecek adaylar, o projeler ön plana çıkacak, bununla ilgili çalışmalar çok yoğun bir şekilde ilerliyor. Ama siyasetin kendi dinamikleri de muhtemelen işleyecektir. Türkiye'nin kendi dinamikleri kutuplaşmaya yatkın dinamiklerdir toplumsal olarak ve siyasi tarih olarak. Dolayısıyla onların da karşımıza gelmesi kimseyi şaşırtmasın.
Ciddi bir değişim görecek miyiz adaylarla ilgili, yoksa normal, yani böyle bizi şaşırtan bir şey olur mu böyle değişim falan gibi, yoksa hayır rutin devam edecek mi?
Yani rutinden neyi kastettiğiniz veya işte çok değişimden hani Cumhuriyet Halk Partisi'nde
Rutin mevcut belediye başkanları, yani 3 dönemini doldurmamış olan belediye başkanlarının görevlerine devam etmesi, 2 dönem bir dönemdir yapanların devam etmesi, doldurmuş olanların yerine yenilerinin gelmesi. Bu rutindir. Diğeri de değişim.
yani bununla ilgili şöyle söyleyebilirim. Yani net bir pozisyonla işte belediye başkanlıklarında bir değişim gerektiğine dair belediye başkanlıklarında AK Parti'nin çok büyük yenilikler yapmasını gerektirici ihtiyaçların olduğu pek gözükmüyor. Yani birçok şehirde çok başarılı belediye başkanlarımız var. O belediye başkanları başarılarıyla devam etme olasılığı büyük önem arz edecektir. Fakat Cumhurbaşkanımız son MYK esnasında yaptığı açıklamalarda özellikle bunu dile getiriyor. AK Parti belediye başkanı adayları AK Parti'ye değer katan, AK Parti'ye daha büyük başarılar sağlayan isimler olmalıdır ifadesini Cumhurbaşkanımız sık sık kullanıyor. Yani göstereceğimiz adaylar AK Parti'ye yük olmaktansa AK Parti'ye katma değer katan adaylar olmalıdır ifadesi sık sık kullanılıyor. Bu yüzden de çok ince elenip sık dokunan bir sürecin içerisindeyiz.
Genel olarak belediye başkanlarımız, görevde olan belediye başkanlarımıza baktığımızda AK Parti'nin zaten belediye icraatlarında başarısı tüm Türkiye tarafından, bize muhalif oy vermeyen seçmen tarafından bile çoğunlukla kabul edilebilen bir gerçektir. Dolayısıyla şehre yatırım, şehirde icraat, şehir yaşamının kalitesinin artırılması gibi meseleler olduğunda bu anlamda AK Parti'nin ben çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ama dediğiniz gibi mesele siyasallaşmaya başladıktan sonra bazen kutuplaşma çerçevesinde vatandaşlar oy kullanabiliyor. Hatta birbiriyle hiç alakası olmadığını düşündüğümüz siyasi partiler bile birbirlerine şehrin kendi özelliklerini hiç düşünmeden, şehrin nasıl bir hizmet alacağını çok düşünmeden oy verme eğilimi gösterebiliyorlar. Bence bunu aşmak, bu şehirlerde kaliteli yaşamı, kaliteli icraatları ortaya koymak için bir kampanya yürütmek ve vatandaşın önüne bununla çıkmak fikrini daha fazla ön plana taşımalıyız diye düşünüyorum.
Peki şöyle, herhalde AK Parti'nin yani kurulduğundan itibaren ilk yenilgisi, belki de tek yenilgisi 2019 yerel seçimleriydi. Bilmiyorum, katılır mısınız? Yani büyükşehirlerin kaybedilmesi.
Yani şimdi bu tür kavramsallaştırmalar hep herkesin işine geldiği şekilde okuduğu kavramsallaştırmalar. Yani 2019 yerel seçimlerinde İstanbul ve Ankara'nın AK Parti tarafından kaybedilmesini bütün seçimin hikayesi olarak okursanız veya öyle okumak isterseniz, evet yani öyle okumak isterseniz bu büyük şehirlerdeki değişimi evet kaybetti diye okursunuz ama Türkiye'deki AK Parti'nin oy oranının o seçimde %52 olduğunu düşünürseniz, hayır AK Parti aslında kaybetmedi.
Antalya'nın, Adana'nın, Mersin'in
Şehir nüfuslarının dağılımı ile ilgili bir meseledir. Bu nedenle de böyle bir sonuç çıkmıştır da diyebilirsiniz. Ya ben uzun yıllar söyledim. Yani bu son gittiğimiz genel seçimler öncesinde de söylemeye çalıştım. Yani muhalefet kendisinde gereksiz bir iyimserlik havası yaratmakta çok başarılıdır. Her zaman bunu yaptılar. Yani birisi kaybettiği veya kazandığı üzerinden kendilerine bir kahramanlık hikayesi üretip o 2023'teki de seçimlere de aslında o havayla gittiler. Ama hiç değişmeyen bir gerçek var. Çok uzun yıllardır değişmeyen, birçok seçimde de kendini tekrar eden bir gerçeklik var. Mesela AK Parti'nin İstanbul'daki oy oranı zaten uzun yıllar boyunca 48-49'un üzerine çıkmamıştı. Dolayısıyla o seçimde de AK Parti zaten bir önceki seçimde aldığının çok daha üzerinde 48 almıştı Kadir Topbaş en son, 49 oy aldı AK Parti. Sonuç itibariyle HDP'sinden İyi Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ne hepsi birleştikten sonra evet onlar İstanbul'u kazanmış oldular. Ama bu AK Parti'nin bu seçimi kaybettiği anlamını hiç taşımazdı. Bunu da anlatamadık. Türkiye'de AK Parti'nin veya Recep Tayyip Erdoğan'ın efendim
İstanbul seçimini kaybettiği anlamını mı taşımazdı? İstanbul seçimini kaybettiği anlamını mı taşımaz?
Hayır, hayır. Siz yerel seçimleri kaybetti mi? 2019 yerel seçimlerini kaybetti mi diye soruyor.
Evet, evet.
2019 yerel seçimlerini kaybettiği anlamını taşımaz. Onu söylüyorum.
Neden taşımasın?
2019 yerel seçimlerinde de hala ya Mehmet Akif,
Yani 25 yıl sonra İstanbul'u verdiniz, Ankara'yı verdiniz.
evet, İstanbul'u kaybetmiş olmak demek Türkiye'deki bütün seçimleri kaybetmiş olmak demek anlamına gelmiyor. İşte zaten tam da böyle düşünenler bunun üzerinden hareketle 2023 seçimlerini kazanacaklarını, Türkiye'de çok şeyin değiştiğini iddia ettiler. Ama hiçbir şeyin değişmediğini, hala Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın %52 ile oy alabileceğini Türkiye genelinde, orada kaybedilen şeyin İstanbul Belediyesi olduğunu ama aslında 2019'da da AK Parti'nin veya Cumhur İttifakı'nın %52'ler derecesinde oy aldığını görmediler, görmek istemediler. Israrla bir hikayeye kendilerini inandırmak istediler, devam da edebilirler. Hiç sorun değil. Yani bir il kazanılır, başka bir il başka bir seçimde kaybedilir. Bu AK Parti veya Cumhur İttifakı kaybetti diye okunuyorsa ben insanların kendilerini kandırma eğiliminde olduklarını düşünürüm.
Sayın Yalçın, çok özür dilerim.
Zaten kandırma eğiliminin sonuçları da zaten 2023'te ortaya çıktı. Hep beraber gördük.
Çok özür dilerim. Şöyle sorayım o zaman, daha net anlaşılsın. Şimdi ben mesela Türkiye'de genel seçimi kaybetme üzerinden böyle bir soru sormadım. Ben gayet çok net bir şekilde İstanbul ve Ankara üzerinden sordum bunu. İstanbul'un kaybedilmesi sıradan bir şehrin kaybedilmesi değildir, değil mi? Hemfikiriz yani bu konuda. AK Parti buna böyle bakmıyordur herhalde.
Tabii ki hemfikiriz. Hayır, ben eğer İstanbul'u kaybetti mi AK Parti 2019'da diye sorsaydınız, evet AK Parti 2019'da İstanbul'u kaybetti diye cevap verirdim.
Yani İstanbul'u kaybetmek öyle basit bir şey değildir herhalde AK Parti için.
Siz AK Parti 2019'da yerel seçimi kaybetti mi diye sorduğunuz için hayır kaybetmedi dedim.
Anladım. Yerel seçimi kaybetti mi dedim. Anladım.
Yani İstanbul'u sorsanız anlatırım.
Tamam.
Yani bunu sormanıza gerek bile yok. Yani İstanbul'u 2019 yılında AK Parti'nin kaybettiğini herhalde aramızda hepimiz biliyoruz, değil mi?
Yok, öyle bir yerden değil. Sorum aslında şu. Yani yerel seçimde ilk defa AK Parti İstanbul'u ve Ankara'yı ve diğer büyük şehirleri kaybetmesi AK Parti'nin ilk defa başına gelen bir şeydi. Ve dolayısıyla aynen dediğiniz gibi muhalefet bunun genel seçime de yansıyacağını düşündü.
Evet.
Çünkü genel algı hep şuydu. Sayın Cumhurbaşkanı da söylediği bir şeydi, muhalefetin de söylediği bir şeydi. Yani İstanbul'u kazandığınız zaman Türkiye'de her şeyi kazanabilirsiniz gibi bir algı vardı. Öyle olmadığı anlaşıldı ama şu, İstanbul'da şimdi mesela genel seçimde de İstanbul'da işte Millet İttifakı'nın oyu, Cumhur İttifakı'nın oyunun önüne geçti. Anket yaptırıyor musunuz? Anketler nasıl? Anketlerde AK Parti'nin durumu ne? Yerel seçimde İstanbul ve Ankara özelinde beklentiniz nedir?
Şimdi anketler çok yoğun bir şekilde yapılıyor. Temayül oylamaları öncesinde yoğun bir anket süreci yaşandı ve o anketler genel itibariyle adaylıklar üzerinden değil, şehirlerin beklediği icraatlar üzerinden anketlerdi. Şimdi temayül yoklamalarının yapılmasının ardından muhtemelen belki de isimler üzerinden anketler yapılacak. O isimler üzerinden daha net, sağlıklı sonuçlar karşımıza gelebilir.
Şu an tabii ki AK Parti'de tonlarca anket var. Ama bunları kamuoyuyla hiçbir şekilde paylaşmadı AK Parti resmi olarak. Piyasada bazen anketler açıklanıyor. Şunun ismi geçiyor şu şehir için, diğerinin ismi geçiyor başka şehir için gibi ifadeler geçiyor. Bunların hiçbirisinin AK Parti tarafından açıklanmamış anketler olduğunun altını bir kere çizelim. Ama evet, o anketler yapılıyor ve isimler ortaya çıkmaya başladığı andan itibaren çok daha sağlıklı sonuçlara ulaşacağız. Bir de o anketlerle ilgili yine temel
Hangi isimler ön plana çıkıyor diye sorsam <laughs> cevap vermez misiniz? Vermezsiniz herhalde.
yani herhalde vermek isterdim ama veremem yani onun bilgisi henüz herhalde kimsede yok.
Peki. Olsun, biz hepimiz merak ediyoruz yani.
Hala bu bir süreç ve ya hepimiz merak ediyoruz.
Soracağız. <laughs>
Evet, yani nasip olursa kısa süre içerisinde öğreneceğiz. O ortaya çıktıktan sonra çok daha sağlıklı anketler karşımıza gelecek. O zaman bir şeyleri söylemek daha kolay olacak. Ama ikinci bir mesele daha var. Millet İttifakı'nın bu sefer hangi şehirlerde ittifak yaparak gideceği veya gitmeyeceği meselesi de çok tartışmalı. Mesela biraz önce İstanbul'u söylediniz.
O zaman oraya gidelim. Evet, buyurun.
İstanbul meselesinde İstanbul'da İYİ Parti'nin aday çıkarıp çıkarmayacağı, Ankara'da İYİ Parti'nin aday çıkarıp çıkarmayacağı. Çünkü evet, mesela şöyle söylüyoruz değil mi?
Etkiler mi seçimi?
İstanbul'u, pardon?
Etkiler mi seçimi?
Ya muhakkak etkiler, çünkü şöyle düşünün, yani Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da tek başına seçime girmiş olsaydı 2019'da AK Parti'nin uzun yıllar boyunca İstanbul'da aldığı %48, %49'luk oy oranı dururken İstanbul Belediyesi'ni sizin ifadenizle kaybeder miydi AK Parti?
Hayır.
Kaybetmezdi değil mi? Biliyoruz yani HDP seçmeni olmasa, İYİ Parti seçmeni olmasa hani AK Parti kaybetti meselesini biraz açıklarken onu söylemeye çalıştım.
Evet.
Evet, AK Parti nihayet itibariyle Cumhur İttifakı'nın adayı İstanbul Belediyesi'ni 2019'da kaybetti ama asıl doğru tarif Millet İttifakı hep beraber seçime girdiği için Cumhuriyet Halk Partisi'nin alamadığı bir oyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kazanmış oldu. Yani hani ayrıntıda doğru düzgün tarif edeceksek hikaye biraz böyle. Yine aynı şekilde bunlar çok etkili olacak. Mesela İYİ Parti Ankara'da aday çıkartacak mı, çıkartmayacak mı? Veyahut da işte daha yine milliyetçi olduğu iddiasındaki çeşitli partiler adaylar çıkartacak mı, çıkartmayacak mı? Bu adayların toplum nezdinde ne kadar karşılığı olacak, olmayacak? Bütün bunlar aslında seçimin sonuçlarını her bir ilde ayrı ayrı tayin edecek. O nedenle bugünden anket sonuçlarıyla işte şunu kazanıyoruz, bunu kaybediyoruz demek Aslında çok doğru ifadeler olmaz, yanıltıcı ifadeler olur. O nedenle öncelikle görmemiz gereken şey ittifaklar seçime nasıl girecek, kimler ne tür adaylar belirleyecek her şehir için. Bütün bunları gördükten sonra çok daha net bir şey söylemek mümkün olacak. Ama şu an itibariyle işte onu söylüyorum. Zaten bizim odaklandığımız şey ittifakın yapısı, seçim kampanyasının temel parametreleri neler olmalıdır gibi tartışmalar. Adaylar belirlendikten sonra çok çok daha cari meseleler üzerinden konuşabileceğiz.
Şöyle, sonuçta AK Parti ve Cumhur İttifakı, Milliyetçi Hareket Partisi ve diğer bileşenlerle birlikte parlamento seçimlerini kazandı, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazandı. Muhalefet için bu büyük bir yıkım oldu. Çünkü gerçekten ilk defa bu kadar kazanacaklarını düşündükleri bir durumla karşı karşıyalardı. Ekonomik gerekçelerle aynı zamanda. Aynı ekonomik gerekçeler devam ediyor şu anda. Madem siz girdiniz, ben de oradan son sorumu sorayım. Karşı taraf bu seçimi kaybettikten sonra bir dağınıklık içerisinde. Zaman zaman istifalar oluyor. Peş peşe açıklamalar oluyor. İşte ortaya bir takım protokoller çıktı. Genel başkan değişikliği oldu Cumhuriyet Halk Partisi'nde. İçeride de artık bir ittifak kalmadığını biliyoruz. Siz de o ittifakı muhafaza ettiniz. Özellikle MHP ile olan ittifakı çok kuvvetli şekilde muhafaza ettiniz. CHP'de lider değişikliği olumlu olumsuz nasıl yansır yerel seçime? İYİ Parti'nin bu tavrı ve muhalefetteki bu dağınıklık sizi yani nasıl hissettiriyor mesela? Şey diyor musunuz ya, bunlar çok zaten moral olarak da çok dağıldılar ve işimizi kolaylaştırır yerel seçimde diyor musunuz? Nasıl bakıyorsunuz oradaki tabloya? Buyurun.
Bu tür bir şey söylemek, küçümseyici bir gözle bakmak çok kolay ve mümkün ve doğru bir tavır değil. Şöyle söyleyeyim, hani bu değişimle ilgili bu değişimle ilgili söylediğiniz iddia, mesela değişim meselesi çok daha sarsıcı bir değişim şeklinde gelmiş olsaydı o zaman biraz daha meseleyi anlamaya çalışırdım.
Çok güzel, çok kıymetli bir cümle.
Ama değişim tam böyle beklendiği gibi belki de Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninde tam bir karşılık buldu mu, onunla ilgili ciddi <clears throat> ciddi soru işaretleri var. Bunu bir kenara koyalım. İkinci mesele ittifakın iç yapısında evet kendilerini bir seçim kaybetmiş ve dağınıklık içerisinde hissediyor olabilirler ama biz yine Türkiye'deki seçimlerin son 10 seçime bakın. 10 değilse bile en azından son 5 seçime bakın. Referandumlarla vesairelerle dahil. Aslında seçim dönemine girdiğinde ilk başta sorduğunuz o kutuplaşma meselesi var ya, o noktada bir anda seçmen aslında adayından çok da memnun olmasa bile partisine geri yönelme eğilimi gösterebiliyor. Yani işte mesela Kemal Kılıçdaroğlu'yla da %25 alıyordu Cumhuriyet Halk Partisi. Deniz Baykal'la da benzer oylar alıyorlardı. Yani mesela Deniz Baykal gidip Kemal Kılıçdaroğlu geldiğinde bu Bu son değişime oranla daha büyük bir değişimdi aslında. Son değişim ondan daha az bir değişim gibi gözüküyor bana. Bilmem paylaşır mısınız? O yüzden mesela bunun nasıl etkileyeceğiyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeni bir başarı hikayesi yazdırma ihtimali bende çok akis bulmuyor. Öbür taraftan İYİ Parti'nin evet kendi içerisinde de çeşitli sorunlar var. Cumhuriyet Halk Partisi ile anlaşmakta güçlük çekeceğini söylüyorlar. Ama şunu da düşünüyorum sık sık veya düşünüyoruz. Bunlar zaman zaman konuşuluyor. Son ana kadar İYİ Parti hala Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifaka gitmeyi deneyebilir. Bu anlamda mesela HDP'le CHP'nin yaptığı görüşmeler, eğer İYİ Parti o ittifakın içerisinde yer almadığı müddetçe Cumhuriyet Halk Partisi'ni daha da zor bir durumda bırakabilir. Yani İstanbul ve Ankara, özellikle Ankara meselesine geldiğinizde İYİ Parti'nin desteğine çok açık bir şekilde ihtiyacı olduğunu CHP'nin biliyoruz. Bu şartlar altında değerlendirdiğinizde evet bir karışıklık görüntüsü var. Evet o karışıklık görüntüsü AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın adaylarının işinin daha kolay olacağı izlenimini yaratabilir ama siyaset hiçbir zaman öyle işlemiyor.
Ve çok zaman var önümüzde.
Siyasette son dönemde özellikle Türkiye'de son ana girdiğinizde siyaset bir anda tansiyon yükselebilir ve herkes eski pozisyonlarını tahkim etmek yönünde bir eğilim gösterebilir. Bunu defalarca seçimlerde gördük. O nedenle bütün bunları ince ince değerlendirmekte fayda vardır diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için. Hasan Basri Yalçın, sağ olunuz efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Kolaylıklar.
Sağ ol.
Teşekkürler.